Şimdi kimdeyiz? Sibel Hanım'dayız. Ama bu yayına girmeden önce Eylül'e selam söylüyorum. Lütfen anneni çok seviyoruz Eylül. Hikayeleri takip ederek anneni yorumlama. O bizim bir tanemiz.
Teşekkürler.
<laughs> Çok seviyoruz. Evet. Ve dersimize başladık. Bak annen neler yapıyor Eylül.
Yine o da kuşumuz, evet, yapraklarını bugün.
Evet.
Onların kalıplarını çıkardık. Bugün bitecek.
Evet.
Yapraklar bitecek.
Yapraklar biter bugün.
Kolay gelsin.
Teşekkürler.
İşte böyle güzel kızların, böyle güzel anneleri, güzel projeler ortaya çıkartıyor.
Bu üçlü bir proje.
Videoda olmayınca arkadaşlar ve kardeşim çok merak etmişler neden yoksun diye. Ama ben orada kırtasiyedeydim.
Evet, gerçek buydu. Ama bu kadar dikkatli seyrettiğiniz için çok teşekkür ederim. <laughs> Çok sağ olun.
Takipçilerimiz çok detaylı takip ediyor.
İlginiz ve alakanız için.
Evet.